Hocam dinleyicilerimizin sorularına geçmeden önce bir soru vardı. Yumuşak zemin üzerinde namaz kıldır mı? Mesela yatağın üzerinde. Şimdi dinleyicimiz sordu. Bahattin Bey yumuşak zeminde Murat nedir? Şimdi kitaplarda bilgi verilmiş. Mesela Sadeti evetini misallerde verilmiş. Ben şimdi köy çocuğum. Oradaki verilen misallerden bir tanesini çok iyi anlıyorum. Mesela biz Harman zamanı e, buğdaylar veya çavdar yulaf neyse bunlar düvenle Sürülü etten sonra rüzgarla savruluyor, e, tane ve saman ayrılıyor. Evet. Ondan sonra buğday yığını, tane yığını artık, sonra çavdar, yulaf, arpa yığınları meydana geliyor. Dinleyicilerimizden de e, ister otomobilleriyle, ister ayrı şekilde otobüslerle seyahat etsinler, havada değil ama karada seyahat ederken muhakkak rastlarlar. Neye rastlarlar? Ee, bu toprak mahsulleri ofislerinin önünden geçerken. Hele İç Anadolu, Konya Ovası'ndan falan geçerken yığın yığın buğdayları görürler. Evet. Un um fabrikaların önünde yani kamyonlarla getirilmiş buğdaylar şey yapılır. Niye uzattınız bunu diyeceksiniz. Şimdi bir kamyon buğday dökülmüş. Çıktın sen buğday tanelerinin üzerinden avaz kılacaksın. Olmaz buyuruluyor. Evet. Tamam mı? Ayak bakta bir çene. Tabii. <laughs> Olmaz bu Olmaz bu On Ondan sonra e, mesela tiftik derlerdi bize. Sen duydun mu o sözü? Tiftik. Yün yani, yün. E, mesela adam bir kamyon e, yünü satın aldı getirdi döktü. Tiftiklerin yünün üstüne, yünlerin üzerine çıktığında baskılıyorsun. Olmaz bu Evet. Olmaz. Ee, efendim, e, şimdi buradan hareketle mesela okuyor, kıyas yapanlar da oluyor. Nasıl kıyas yapanlar oluyor? Şimdi süngerler var değil mi? Evet. Minder yapılmış mesela, yatak yapılmış o süngerlerden. Şimdi Bahattin Bey, e, bazı süngerler var, şimdi ben onlardan pek göremiyorum. Ortaokul ve liseye giderken çoktu, zayıftı. Yani o süngerin bir karış böyle eninde olsa bile, oturdu böyle göçüp gidiyor. Evet. Şimdi başka maddeler kattılar. Dört parmak enliğinde bir sünger bile şey gibi yani ağaç gibi sert. Yani o şekilde sert sünger üzerinde namaz kılınır. Evet. Ve e, diyelim ki e, yatak odasında, karyolasında mesela bir karış enliğinde sünger yatak koyuyor. Evet. Ama öyle bir sünger ki taş gibi olmuş. Başka bir yer yok. O yatağın üstüne namaz kılınabilir mi? Kılınabilir. Çünkü gömülüp gitmiyor. Evet. Gömülüp gitmiyor. Yani biz üzerine çıkıp da rük, e, secdeye gittiğimizde burnumuz böyle kaybolup gidiyorsa, ayağımız göçüp gidiyorsa, dengemizi kaybediyorsak bunların üzerinde olmaz. Evet. Ama bunun dışında bunun dışında e, ama efendim o da yumuşak. E, yumuşak. Sen git bakayım deniz kenarındaki kumun üzerinden namaz kıl bakın. Yumuşak mı değil mi? Yumuşak. Ama beton gibi sert değil orası, evet. değil mi? Beton gibi sert değil. Hatta şey de söyleyelim adam mesela e, bir yerde çalışıyor bir yerden bir yere e, kazıyor toprak çıkıyor, yığındı böyle düzlediler falan. E tamam bastığın zaman yumuşak ama o toprak zemin üzerinde de namaz kılınır. Evet. Şey gibi değil beton gibi sert değil orası da. De. Tamam yağmur yağmış, kar yağmış, sert de. ayrı bir mesele. O ayrı bir mesele. Ee, ama e, oradaki ölçü e, ayağ, e, ayağımızı bastığımız zaman gömülüp gitmeyecek. Secdeye gittiğimiz zaman burnumuz, kafamız gömülüp gitmeyecek. Evet. Böyle olan yumuşak nesneler üzerinde namaz kılınmaz. Bunun dışında, bunun dışında hatta buğday çuvallarını bile zikretmişler. Şimdi Bahattin Bey, bu e, buğday çuvala girdiği zaman kendi başına yığın halinde durduğu gibi işi işte değil. Çuvalın içine sıkıyorsun onu. Evet. oluyor. <laughs> tabi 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 sertleşti o. Evet. Ha, o çuvalı insanın kafana bassınlar bakın ne olursun. Ee, mesela diyelim ki 8-10 tane çuvalı. E böyle yan yana yan yana koymuşlar. Değil mi? Yan yana koymuşlar. Sert bir zemin oluşmuş artık. Yani başka yeri yok. Her taraf bataklı, çamur. Sadece onlar var. Namaz kılınır, kılınır tabii. Yani, e, uzun anlatmamızın sebebi, e, çünkü başımıza geliyor, biz burada bir şey naklediyoruz ve bakıyoruz ki sonra bize geri dönüşümü farklı oluyor. Yani altyapı olmadığı için, kitap da okunmadığı için, evet. ama diyor böyle dediniz diyor. Mesela şuradan bile bir şey çıkartan olur. E Biraz önce aynı şekilde e, Buğday yığının üzerinde namaz kılınamaz dediniz Çuvala koydunuz üstüne namaz kıldınız Diyen de çıkabilir Ya yani ben demiyorum ki bunu kitaplar böyle yazıyor evet. Yani oradaki sertlik zemin ö, Ölçüyü bildirmişler Yün üzerinde de yumuşak Aynı şekilde süngerler üzerinde de ve hatta aynı şekilde böyle batıp giden Şey üzerinde de e, Namaz kılınmaz Ama ayağını bastın Diyelim deniz kenarındasın Kom e, yumuşak olacak tabii ki veya bu sadece de çölde de öyle olur. Kum yumuşak olur bastığın zaman. Ama göçüp gitmez. Evet. Göçüp gitmez. Onun üzerinde namaz evet. olur mu? Olur. Tek şart göçüp gitmemesi yani. Evet göçüp gitmemesi ve dengeyi de tutman lazım. Evet. E çünkü e, öyle durum olur ki ben o buğday yığınlarını hatırlıyorum. Ayağın birisi, hadi diyelim ki sertleştirdin, öbürüsü değil, namaz kılarken sağ tarafa göçüp gidiyor, doğru, evet. doğru. göçüp gidiyor. Evet. <laughs> Tekerin altına taş koymandan sonra, <laughs> sertleştirdin, olmaz gerekiyor. Ee, orada mesela, e, kitaplarda yazarken, huşuyu bozmayacak şekilde, düştün mü, düşüyor mu, göçüyor mu, göçmüyor mu, bu düşünce olmayacak. Evet, bu düşünce olmayacak. Böyle olunca o zaman sen de kendin aynı şekilde bakarsın hakikaten dersin bunun üstünde namaz kılınır veya kılınmaz. Evet. Sana kaldı artık gerisi. E şimdi kaldırıp da resmini çekiyor gönderiyor bunun üstüne mı? Ne bileyim ben aynı şekilde sert mi yumuşak mı bilmiyorum ki değil mi? Evet. Yani o resimle olmaz. Bir de hani konu konuyu açıyor da e, şimdi bazıları mesela mail yazıyor veyahut da e, mesaj ile yazıyor. E, diyor ki şu harfi nasıl çıkaracağız? Ya Bahattin Bey bunu aynı şekilde yazıyla anlatamazsın. Bazı şeyler yazıyla anlatılmaz. Evet. Nasıl yazacaksın sen? Mesela boğaz harfleri var Kur'an harfleri içerisinde. H, hı, hı. Üçü de boğaz harfi bunun. H en alttan çıkar. Hı onun ortasından çıkar. Hı yukarı, en yukarıdan çıkar. Bunu bilen birisinde talim etmek suretiyle ağızdan duyacaksın bunu. Evet. Yoksa öbür türlü nasıl yapacağım ben? Ya yapamazsın onu. Resmini gösteri göster. O da olmaz. O da olmaz. Ha bugün şeyler var. Videolar var. E, internet var. E, mesela bazen soranlara yardımcı olmak için, yardımcı olmak için e, daha önce şeyde de veriliyor ya Ramazan-ı Şerif'te mukabele de veriliyor ya. E, de Ramazan-ı Şerif'te o mukabele okuyan e, hafızların kıraatları düzgün. Hatta daha önce eski Diyar İşler Başkanları'nın Tayyar Altı Kulaç. Evet. Kıraatı çok düzgün. Yani bazı şeylerini beğenmiyoruz. O ayrı bir mesele ama kıraatı düzgün. Çünkü ehl talimleri bir şeyi tenkit ederken burada yazdığı doğrudur diyor. Mesela e, böyle e, Kur'an-ı Kerim'i belagat yönü itibariyle e, anlatanlar var mesela ehl-i sünnet alimleri mutezile itikadında olduğu halde mutezile itikadında olduğu halde e, oradan takiller yapmışlar ve onu da yazıyorlar. Kendisi muteziledir. Ama bu yazıkları doğrudur diye. Evet. Ehl-i sünnet ölçüsü bu. Yani ehl-i sünnet küllüm yasaklamıyorlar. Reddetmiyorlar. Doğrusu da var. Hani ben daha çocuktum falan birisi diyor ki o ne söylerse ben reddedeceğim diyor şeyde Evliya-i Keram'dan da bizzat böyle birisi yapmış. Ee, böyle hasetçi bir tane. Alim ama ki gidiyor ona işte diyor gideceğim o ne söylerse reddedeceğim. Daha kapıdan girerken e, o zat eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enna Muhammeden abduhu ve rasulü. Hadi bunları reddet diyor. Zınk diye kalıyor. Ya, yanlış bir şey ya. Evet. O kinden hasetten doğan bir şey. Yani adam fasık bile olsa, günahkar olsa, ağzından doğru bir kelam çıkmaz mı bunun? Çıkar. Kafir olsa bile, yaptığı bir işin, aynı şekilde allah Teala'nın yarattığı şeylere uygun olmaz mı? Olur ya. Olur. Hatta, mesela, Evliya-i Kiram'dan bazıları hidayete ermelerine veya başka şeyler yapmalarına hani şimdi diyorlar ya, ne tetikledi? Hangi şey ilham verdi ona? Mesela, bu büyüklerden e, evliyadan bir zat e, işte seyahat ediyor falan seyahat ederken ki yanında bir de mecusi var yol arkadaşı o memleketten falan işte ona diyor ki ateşi tapmakla diyor yani eline bir şey geçmez bir şeyler anlatmaya çalışıyor o mecusi buna diyor ki <laughs> demin bir anlatıyorsun diyor inandığın dinde Allah diyorsun diyor. Allah rezaktır diyorsun diyor. Herkesin rızkını o gönderir diyorsun diyor. Evet diyor öyledir. İyi de hemşerim diyor. Kendi memleketini bırakıp da diyor. Ta, buralara kadar niye diyor. Aynı rızkını aramak için geldin ki diyor. Eğer diyor senin inandığın Rab. Külli şeyin kadirse. Öyle anlatıyorsun diyor. Senin memleketin de aynı rızkını vermez mi diyor. Aa, onda, o zaman şeytan düşüyor bu zat da, Bu doğru söylüyor demiş ya. Bu doğru söylüyor. Ondan sonra o hırsı gitmiş. Acayip bir çok kazanayım işte memleket memleket dolaşayım, çok satayım, çok alayım falan. Ondan sonra o hırsı gidiyor. Tamamen bu kabiliyetini allah Teala'nın rızasını kazanma yoluna sevk etmiş. Çünkü herkesde belli bir kabiliyet var. Evet. O kabiliyeti oraya vermiştir. Dolayısıyla Dolayısıyla e, hani konu şeyden açıldı da sert zeminde mi yumuşak zeminde mi e, şey yapalım. Sert zeminde mümkün olduğu kadar. Ama e, böyle gömülüp gideceksek bizim huşumuzu bozacaksa böyle şeyler hatta şey bile yazılmış e, Bahattin Bey. Namaz kılınan seccadelerin sade olması lazım. Evet. Hatırlar mısın? Anadolu'da çok yaygındır. Gelinlik e, kızlar böyle e, nakış şey, işlerle, falan. Ya yani öyle nakışlı bir seca diye bakarken gözün açıksa bir bakıyorsun aa diyorsun şurası eksik olmuş diye başlıyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Onun için mesela gözleri namaz kılarken yummak mekruhtur. Fakat tenziyen mekruh ama. Fakat yani huşu kaybolmasın diye yummak tenziyen mekruh değil deniyor. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Hocam birinci bölümden sorularımız vardı. Buyurun. Efendim ilk dinleyicimiz dedi günahkar olduğumuzu biliyoruz. Ahir zamandayız. günahkar olmayan var mı? Hepimiz evet. öyleyiz. Ee, dedi siz de anlatıyorsunuz dedi. Yani dedi yüzümüz yok Rabbimize. Yok günahkar olsak Rabbimiz benden isteyin buyuruyor. Evet. Benden isteyin. Ee, hatta Zaman zaman hepimizde oluyor falan, böyle elim açıp dua ederken, talep ederken insan utanıyor hangi yüzde ediyorsun falan diye. Böyle bir şey yaptığınızda bir toplantı olmuştu hemen, abiler bir de nakil bir yaptılar, buyurdular ki Vehhabiler, mezhepsizler genelde aynı şekilde dua etmezler, Allah-u Teala dua edeni sever. ona dedim ki kitaplarda yazıyor. Demek ki de nefis aynı şekilde şey yapıyor bunu. Evet. Nefis aynı şekilde şey yapıyor. Dolayısıyla biz e, Rabbimizi aynı şekilde e, Rabbimizden talepimizi yapacağız. Ama vesile edersek, vesile edersek o zatı da aynı şekilde zikretmiş oluruz. Allah Teala onun hatrı hürmetine yaratır dileklerimizi. Hani dinleyicimiz diyor ki ben bunu böyle yapınca diyor, e, sanki diyor işi çığırından çıkarmışım gibi oluyor. E, hata mı ediyorum? Yok hata etmiyor. Devam etsin. Vesile ederek aynı şekilde dua etmeye de devam etsin. Ama bir şart var bunu. İnanarak yapmak lazım. Evet. İnanarak yapmak lazım. Gelelim efendim dinleyicimizin diğer bir suali var. Zemzem de çoğaltılır mı? Yok çoğaltılmaz. Çünkü zemzem içerisine başka su koyduğun zaman karışım oluyor. Zemzem değil artık. Ee, ama şimdi e, soğut da vermiyor. Milyonlarca acı geliyor zemzem kuyusundan çektikleri suyu. Biz e, işte bir hacca sonra Humriye'ye gitmiştik de hacca gittiğimizde Medine Emine'ye gittik önce. Oraya gittim falan baktım. Eee Mescid-i Nebi'de zemzem diyorlar falan içiyor. Yani sonra Mekke'ye gidince bizzat Kabe'nin içinde zemzemi içinde ha, dedim oradaki karışım. Evet. Karışım. Çünkü e, zemzem suyu, suyu farklı. Peki Türkiye'ye getirdikleri mesela bir damacana veriyorlar. Şimdi 10 kiloluk bir ne? Öyle bir şey veriyorlar. Kaçak yollarla göndermeye çalışıyorlar falan. Bazen geldiği zaman oluyor onları da buraya gelince misafir gelen giden çok oluyor diye karıştırıyorlar Evet karıştırıyorlar Hatta adam şey bile yapmış yani çeşme suyunu zemzem suyu diye satmış satmış yani belki onlardan alındı çok kimsenin evine geldi Evet. Arapça etiketlerde yapıştırmış Dolayısıyla az az verirsin yani çoğaltayım da herkese vereyim diye çoğaltmak uygun değil yani zemzem özelliğini kaybediyor. Madem ki zemzem ikram edeceksin kandırma insanları. Dürüst ol. Evet. Efendim zemzem suyumuz bitti. E ne yapalım? Değil mi? Bitti. Efendim bir de dinleyicimiz bu da güzel bir konu Muhammed ismi tek başına konmaz mı? Efendim ecdadımız, sistem alimleri genellikle evlatlarına Ahmet, Muhammed, Mahmut isimlerini koymuşlar ama yanında başka bir isim de koymuşlar. Evet. Hele Muhammed isminde çok titiz davranmışlar. Bir de Anadolu'da Muhammed ismini direkt koyanlar onu Mehmet'e çevirmiş. Evet. Hatta benim babamın ismi de Mehmet'ti. Nerem anlatırdı? Babamın nenesi, babaannesi benim babaannem anlatıyor. Babaannemin de kayınvalidesi oluyor babamın, babaannesi. Babaannemin de kayınvalidesi. Oğlum derdi, e, babanı derdi, o Mehmet'im diye severdi. Mehmet demiyor da evet. Muhammed'in hafifletilmiş şekli hafifletilmiş şekli Mehmet'im e o Muhammed'i hissettiriyor telaffuz ederken o kadıncağız demek ki onların e, şeyi altyapıları daha farklı daha farklı ama yanında bir isimle koymak iyi olur. O berekettir, şefaata kavuşur ve netice itibariyle diğer isimle hitap edilir. Sebebine gelince tek isim koyduğun zaman, bu çocuk çocuklarla şey yaparken, başka bir çocuk buna kızdı, bağıracak, hakaret edecek falan. Ama Muhammed senin diye başlayacak değil mi? Evet. Dolayısıyla o, is, o ismi telaffuz ederek hakaret edecek. Çocuğun ismi o olduğu için. Onun için yanında bir isimle koymak iyi olur. Evem, e, gelelim ikinci dinleyicimizin sualine. Dedim marikime sebile taklit ediyorum, dedi, yani dedi, biraz karıştırıyorum dedi. Bir tarif eder misiniz dedi? Yani nasıl yapılıyor falan? Evet marikime sebine göre abdest almak için e, lavaboya gittin, çeşme açtın, elimi uzattım niyet ettim Allah Tanrımın azası için abdest almaya marikime sebine uymaya. Elimi yıkadım. Üç defa ağzıma su verdim, üç defa burnuma su verdim. Yüzümü üç defa yıkadım. Sağ kolumu üç defa yıkadım, sol kolumu üç defa yıkadım. İki elimi ıslattım. Ee, ve onu tarif etmek zor biraz ama Saadet saat devediği de var. Başın tamamını mesletmenin bir formülü var orada. E, diyelim ki iki elimizin e, iç kısmıyla önden arkaya enseye kadar bütün başımızı ve geriye doğru enseden geriye doğru kulağımızın yan tarafı yani başımızın da yan tarafını mesederek başımızın tamamını meslettik. Ondan sonra şahadet parmakları kulağın içine baş parmakları da şekilde kulağın arkasına böyle şey yapıyoruz. Parmakların arkasıyla da ensemizi mesediyoruz. Evet. Ondan sonra sağ ayağımızı yıkıyoruz. Parmak hilalleyerek üç defa. Sol ayağımızı yıkıyoruz üç defa. Ha şimdi dinleyicimiz diyecek ki iyi de yani bu Hanefi'deki gibi dört mezhepte de abdestin almış aynı zaten. Aynı. Sadece hükümleri farklı. Nedir hükümleri? Niyet etmek farz maliki mezhebinde. Hanefi'de sünnet. Ee, İmam Malik Hazretleri abdesti başlarken eğer orada unuttuysan yüzü yıkarken de niyet edilebiliyor. Mesela Hanefi'de, Şafii'de, e, Hanbeli'de yüzü yıkarken niyet edilir. Ya e on sonra e, tertip Hanefi de sünnet, şafi de farz Yani sırasıyla yıkamak Muvalat, peş peşe yıkamak Ara vermemek, telefon çaldığı zaman cevap vermemek Ondan sen delk Su dökülen yerler olmak Bu maniki mezhebinde farz bunlar Muvalat ve delk Başın tamamını meshetmek, maniki de farz Hanefi de, şafi de diye geçiyor e, yani aralarda fark yok. Sadece hükümleri, hükümleri değişik. O kadar. Herhalde anlaşılmıştır. Efem evet. e, gelelim son dinleyicimize. Beyim dedi bana psikolojik baskı uyguluyor dedi. Kayınvalidim daha de iyi şekilde ne yapabilirim? Tek silahımız istiğfardır. Dua. Allah-u Teala kadir mutlaktır. ...herkes yaptığının bedelini öder... ...hiç kimse... ...ben yaptım yanıma kar kaldı... ...kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz... ...bunu kesin... İnsanların aldandığı bir nokta var... ...nedir o... ...Allah da acele etmez... ...insanlar da aceleci yaratıldığı için... ...ee bir şey olmadı bana falan... ...hatta... E, ...bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam... E, ...iki torunu... ...Hazreti Hasan'ı bir dizine... ...Hazreti Hüseyin'i de bir dizine oturtturmuş... Onlarla böyle şey yaparken Cebrail Aleyhisselam geliyor. Cebrail Aleyhisselam soruyor. Yarın sonra bunları seviyor musun? Evet buyuruyor. Ama diyor bunun ikisi de şehit olacak. O zaman çok üzülüyor. Ee, i̇nsanlar bunları şehit edecekler. Hazreti Hasan zehirlenerek. Vebrüs'te aynı şekilde e, kılıçla vurularak şehit edildi. Cebrail Aleyhisselam gidiyor tekrar geliyor. Allah Teala selam var. Buyurdu ki işte peygamberler mi şehit edenler şöyle helak ettim ama senin bu iki torununu şehit edenlerden şu kadar bin kişi helak etmeyi ezelde takdir ettim. Şimdi yazılıyor kitaplarda var Hadis-i şerif olarak geçiyor. Kerbela'ya Hz. Hüseyin'in karşısına karşısında olanlardan iştirak edenlerin her birisinin başına mutlaka bela gelmiştir. Seneler geçmiş. Dicle Nehri kenarında bir evin gece ayışığı e, ay ışığı var. Veyahut da mum ışığında Dicle Nehri kenarında e, çatı yok. Düz dam. Damda oturuyorlar gece. Orada böyle konu konu ile Bir tanesi diyor ki o e, Hazreti Hüseyin'in karşısında yer alanların her birinin başına diyor bir bela geldi. Muhakkak hanı diyor. Ben gördüm diyor şahit oldum bunlara falan. Orada yaşlı birisi diye ya, ne belası ben de katıldım oraya diyor, bana bir şey olmadı ki diyor bana bir şey yok. Ya o anda o adam nasıl yaptıysa mum devriliyor bunun. Antalya şeklinde giyiyorlar ya elbise. Evet. Yani alttan tutuşuyor. Yanıyor falan filan. Gibi söndüremiyorlar. Adam kendini nehre atıyor. Boğulup gidiyor. gidiyor. Boğulup gidiyor. Ya hepsinin başına mutlaka bir bela gelir. Ya yaşlanmış adam bana bir şey gelmedi. Gelir. Ama ne zaman gelir? Belki de bilemezsin sebebini. Belki de bilemezsin. Onun için <laughs> Zalimin Allah-u Teala hasmıdır. Kim zulmederse etsin, ister Müslüman etsin, ister gayrimüslim etsin, kim ederse etsin. Zalimin hasmı buyuruyor. Çünkü mülk Cenab-ı Hakk'a aittir. Cenab-ı Hakk kullarına, Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarına, ya bırak Bahattin Bey sadece insanlara, hayvanlara değil, nebatata bile, bitkilere bile zulmedilmez. O ne demek ya Allah'ım? Götürdün yeşil otları yakıyorsun mesela değil mi? Evet hiç lazım olmadı halde eline balta almış... patı kıtı patı boyuna ağaçları kesiyorsun. Eziyet ediyorsun. Ben babaannemden işitirdim. Oğlum lazım olmadığı şey yapmadı. Ağaç da ağlar diye. Böyle sen hiç gördün mü? Yani Bahar'ın böyle kestiği zaman oradan su çıkar. Evet. Bize küçükken gösterirler. Bak gözyaşı döküyor falan diye. E şimdi bunu... evet o bildiğin insan gibi değil insan gibi değil. Ama yani Allah Teala rahmet eylesin. Yani bizim anlayacağımız şekilde misaller vererek yani Cenab-ı yarattığı mahlukata karşı merhametli olmamızı öğretmişler. Merhametli olmamızı öğretmişler. Ondan sonra mesela diğer şeyde söyle ver saatte bir diye yazıyor. Haşerat diye geçiyor fıkıh kitaplarında. Yani insanlara zarar veren. Karınca da buna dahil kanıyor. Sivrisineği dahil, sinekler dahil, on sonra diğer böcekler dahil. E, akrebi yılan da dahil. Bunları öldürmek şahis. Fakat buyuruyor ki suda boğarak ve ateşte yakarak hariç. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e mesela bir akrebi keler diye de geçiyor, geçiyor de. Bir vuruşta öldürene 30 sevap. İki vuruşta öldürse 20'ye düşüyor. Üç vuruşta öldürüyorsa ona düşüyor bu. Ondan sonra eziyet ederek ne yaparak öldürürsem bu sefer kul hakkı oluyor. allah Teala onlara izin vermiş. Yani insanlara zarar veren mahlukat öldürülür. Bu köpek de kedi de olsa öldürülür. Kuduz olmuştur öldürülür. Ve hatta kedi zarar veriyordur öldürülür. Ama eziyet etme suretiyle. Ya babaannemler bile okuyup yazması yoktu bunları biliyordu. Bunları biliyordu. Mesela ben iyi hatırlarım. Bir kedi hatta bizimdi yani bizim e, diş bir kedi vardı onun yavrularıydı. Ya nasıl şeyse e, bizim Dağ e, köyü evler birbirlerine bitişik, damlar var, çatıyor yok. O dam, dam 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 her tarafa giriyor. Her sınıfa gidiyor. E, yani komşu burasına gelmiş tüfekle vurmuş kediyi. Ama böyle? Hani kendi e, kendisi falan oğlum dedi. Hak ettiydi o dedi zaten. Ben de düşünüyordum onu dedi. Çünkü dedi artık onu zapt edemiyoruz dedi. Herkese zarar veriyor zarar verince, aa, kusura bakma evet. yani allah Teala onlara izin vermiş yarın mahşer günü o hayvanlar gelip de kul hakkı diye talepte bulunmayacak. Ama senin koyunun keçin var, atın var e, kedin var, köpeğin var ama bunlara vaktinde bakmıyorsun, yem vermiyorsun ne yapmıyorsun. Yahut da e, öküzdür, e, eşektir, attır. Onların da bir istihap hattı deniyor. Yani çekebilecek, kaldırabilecek bir kapasiteleri var, yükleri. Onun üstünde yük yüklediğin zaman Yarın mahşer günü o da davacı olacak. Dolayısıyla bütün mahlukata karşı e, merhametli olmamız emir edilmiştir. Nerede kaldı ki sen evlenmişsin hanımına zulmediyorsun. Kadın kocasına zulmediyor. Karı koca çocuklara zulmediyor. Çocuklar ana babaya zulmediyor. Aha. Komşuya zulmediyor. Komşuya zulmediyor. E, bunların hepsi kul hakkı. Bazen hemen hemen her gün bakıyorsun. Kadın defolun gidin buradan. Evlerinin önüne yağ döküyor bilmem ne döküyor falan. Allah Allah. Yani böyle artık zıvanadan çıkmış. Din yok, iman yok. İman olmayınca herkes nefsine göre hareket ediyor. Allah Teala sonumuzu hayır eylesin inşallah. Dolayısıyla efendim istiğfar her gün yüz defa, yüz defa la havle okusun. Bir Fatih üç ihlas okuyup çok sıkıldığı zaman peygamber bütün peygamberlere silsile ile birlikte ruhlarını hediye edip ya Rabb bunların hatır ve hürmetine halimi görüyorsun bana yardım et diye dua etsin. Allah'tan yardımcısı olsun. Evet. Bir de iskatı anlatır mısınız dedi. Çocuklarım da aynı şekilde dinleyecek. Bu konuda sadece anlatmakla değil tam İlmihal Saadeti Ebediye kitabı. Hakikat kitabı kom ve hatta şeyde de, de var zannedersem e, e, sitesinde de var şeyi söyleyiver. E, yolu. Yolu Saadeti Ebediye'nin seslendirilmişi var. Evet meyit için iskat diye yazdığın zaman çıkar. Veyahut da elinde varsa orada da uzun anlatılıyor. Ölen bir kimse mesela e, diyelim ki e, ölen bir kimse 60 yaşında vefat etmiştir. Erkektir. 30 senede bir sene ilave edildiği için bu 62 sene kabul edilir. Evet. Erkeklerden 12 yaş çıkartılır. Ne oldu? 50. Her sene için 66'ın namaz ıskatı için, evet. 5-6-30-3 bin adet eder bu. E bu e, 7.2 gram altın, her bir altın 7.2 çarparız, 3 7, 21, aşağı yukarı 22 kilo altın. Evet. Bunu 5 vakit namazını kılan buna inanan fakirlere devri yapılır. Çünkü veremezsin onu. Evet. Bunu veremezsin. E, inanacak bilenlerle yapılır bu. Devri yapılır. O da sonra oruç için fazlaya gerek yok ondan sonra zekat için durumuna göre devri yapılır. Kul ve hayvan hakları için devri yapılır. O e, şeye e, oturanlara da gönlünden bir şeyler verir. Evet. Onlar memnun olsun. Onlar beklentisi yok. Ama vermek iyi olur buyuruluyor. E, peki efendim bu yapıldı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında eshab bir saat biz yapam, bir şey yapamaz mıyım? Fidye ver buyuruyor. İskat da bu fidye'den çıkmakta. Dolayısıyla efendim e, saatte i Ebedi'nin meyit, e, meyit için iskat bahsede okunursa altyapı oluşur. Mesele daha iyi anlaşılır. Eğer şartlarına uygun yapılmış ve kabul olmuş giden de imanlı ise mutlak faydasını görür. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidi Hoşçakal. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.